Evet, evet.
Hemen bir mont çıkarın.
Acil.
Yaşıyor.
Mont, mont, mont.
Yaşıyor, yaşıyor.
Yaralı.
Kadir bulduk.
Şu kaşkolumu alın.
Kadir.
Hakan hocam.
Yar, bu yaralı bulduk.
Hemen.
Acil am Umke'yi yollayın buraya.
Ülke, anons.
Hemen Umke'ye gönderin.
Umke.
Sakin, sakin, sakin.
Bağırmayın.
Su değil, su değil, su değil.
Şu an
Bacakları.
Su varsa dudağını ıslatacağız.
şu an en son attığım konuma gelir misin?
Hakan hocam.
Abi telsize girin.
Efendim?
Bir dakika, bir dakika.
Şu an kendinde dokuz numaralı konuma acil gelir misiniz?
Sakin.
Arkadaşlar, şimdi Hakan Bey buradaki arkadaş, ekip arkadaşlarımızla, çevik kuvvet arkadaşlarla birlikte saat bir çeyrek geçe ormanlık alanda arkadaşlarımız Ece'yi buldular. Ve şu anda gerçekten sağ kendisi iyi. Sağ durumda bir problem var çünkü ağrıları var galiba. Ama sağlıklı, gözlerini açmış durumda, bizi dinleyebiliyor, anlayabiliyor ama konuşamıyor. Yani herkese emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum gerçekten de. Çok canla başla çalıştılar, titizlikle çalıştılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ece gerçekten harikasın.